Merhaba arkadaşlar, Tarım ve Doğa dersimizin birinci ünitesiyle birlikteyiz. Bu dersimizde insanlık tarihinde tarımın başlangıcı, Neolitik devrimin yayılışı ve etkileri konuları üzerinde duracağız. Tarım ve doğa arasındaki ilişki, insan faktörü göz ardı edilirse yeterli seviyede açıklanamayacağından, gelin öncelikle tarımın nasıl başladığına birlikte bakalım. Neolitik devrim ya da tarım devrimi, insan topluluklarının ilk kez tarım yapmasıyla gerçekleşen ve bu toplumların sosyoekonomik yapılarında devrimsel dönüşümler yaratan bir süreçtir. Bu süreç, insan topluluklarının avcılık ve toplayıcılıktan tarıma ve bir daha bırakmamak üzere yerleşik düzene geçişlerini temsil etmektedir. Milattan önce yaklaşık 10.000 yıl öncesinden başlayan ve ilk üretimciliğe geçiş evresi olarak da adlandırılan Neolitik çağın en önemli özelliği, besin sorunlarının çözümüyle gerçekleştirilen büyük bir devrim olmasıdır. Neolitik çağ insanı bazı bitkileri tarıma almış, birçok hayvanın da evcilleştirilmesini gerçekleştirmiştir. Avcılığın yerine hayvancılık, toplayıcılığın yerine ise tarım ya da rençberlik geçmiştir. İnsanoğlu ilk kez bu dönemde doğa ile ilişkisini kendi lehine çevirmeyi başarmıştır. Beslenme ve barınma koşullarındaki düzelme ile birlikte insan ömrü uzamış, coğrafi çevre tarımsal üretimden dolayı daha fazla nüfus barındıracak düzeye gelmiş ve böylece Neolitikle birlikte ilk hızlı nüfus artışı başlamıştır. Tarımsal üretimle birlikte küçük insan grupları genişlemiş, komşu gruplar arasında eşeysel ilişkiler başlamış ve kan bağları oluşmuştur. Paleolitikteki nüfus miktarı tahminen 2 ila 10 milyon arasında iken, Neolitik ortalarında nüfusun 150 milyona ulaştığı hesaplanmaktadır. İhtiyaç fazlası üretim, işbirliği, dayanışma ve iş bölümünü getirmiş, köyler, şehirler ve devletler kurulmuş, uygarlıklar gelişmiştir. Sonuç olarak Neolitik'te başlayan tarım uygarlığın kaynağı olmuştur. Tarım nerelerde ve ne zaman başladı? Pek çok coğrafyacı tarımın zengin biyoçeşitliliği olan en az 3 farklı bölgede ortaya çıktığını ileri sürmektedir. Orta Doğu'da yer alan Bereketli Hilal bu bölgelerin en önemlisidir. Çeşitli tahıllar, üzüm, elma, zeytin ve diğer bazı ürünler burada yetiştirilmiştir. Bitkilerin kültür altına alındığını gösteren en eski arkeolojik bulgular M.Ö. 10.000 yıllarına kadar dayanmaktadır. Tarımın buradan Orta Afrika'ya yayılması ikinci bir evcilleştirme merkezi yaratmış, sorgum, yam, kahve, yer fıstığı ve bakla gibi ürünler Orta Afrika'da kültür altına alınmıştır.
İkinci büyük gelişim merkezi Güneydoğu Asya'dır. Olasılıkla bugünkü alçak alanlar sığ denizlerle kaplıydı ve tarım bu kıtada nispeten daha yüksek alanlarda başladı. Çeltik, narenciye, muz ve diğer bazı bitki türleri burada kültür altına alınmıştır. Buranın etkilediği ikinci yayılma merkezi Kuzeydoğu Çin olmuştur. Üçüncü büyük evcilleştirme bölgesi Orta Amerika'dır. Bu bölgede bitkilerin kültür altına alınması günümüzden yaklaşık 7000 yıl önce başlamıştır. Evcilleştirme diğer bölgelerden yayılma şeklinde değil, bağımsız olarak gelişmiştir. Mısır, domates, kırmızı biber, kabak ve diğer bazı bitkiler bu bölgede kültür altına alınmıştır. Şimdi tarımın tarihsel süreçteki gelişimine bir göz atalım. Tarımın tarihsel gelişimini üç evreye ayırarak inceleyebiliriz. Bunlardan ilki, insan ve hayvan gücüyle yapılan tarım, ikincisi, makine gücüyle yapılan tarım ve son olarak bilgi teknolojisiyle yapılan tarımdır. Her üç tarihsel dönemde de insanoğlunun doğayı kontrol altına alma çabası söz konusudur. İnsan yeteneğindeki gelişmeye paralel olarak çok basit aletlerden kombine ekipmanlara ve teknolojik sistemlere kadar uzanan bir gelişim söz konusudur. Tarım tarihindeki birinci evrede, yani insan ve hayvan gücünün kullanıldığı evrede en ilkel aletler kullanılmıştır. Toprağı biraz olsun karıştırmak için kullanılan saplı ilkel sopalardan öküzlerin çektiği kara sabanlara kadar bu devrede gelişim göstermiştir. İkinci evreye baktığımızda tüm tarih çağlarında her zaman geniş tarımsal üretimin önünde büyük engeller oluşmuştur. Bunlardan ilki tarımsal bitkiler için sağlanması zorunlu olan besinlerdir. İnsanlar bunun önüne geçmek için hayvan dışkılarını gübre olarak kullanmış, topraklarını nadasa bırakmış ve her yıl farklı bir bitki yetiştirmiştir. 18. yüzyılda İngiltere başta olmak üzere Batı dünyasında büyük bir devrim yaşanmıştır. İngiltere'de başlayan 1760-1840 yılları arasında yaşanan bu ekonomik dönüşüme sanayi devrimi adı verilmektedir. Bu süreç tarıma ve el sanatlarına dayalı bir ekonomiden makine üretimine geçiş ve sanayinin egemen olduğu bir biçime dönüşmüştür. Sanayinin de gelişmesiyle birlikte ilk defa dökme demir sabanlarda, silindirlerde ve tırmıklarda kullanılmıştır. 1840'da Alman kimyacı Justus von Liebig, potasyum, fosfor ve azotun bitkilerin gelişiminde önemli bir yer tuttuğunu tespit etmiş, farklı toprak ve gübre türlerinin tarımdaki verimi artırdığı anlaşılmıştır. Bu şekilde gübre sanayi faaliyetleri tetiklenmiştir.
Buna karşılık Avrupa'nın bazı ülkelerinde gidişat daha farklı şekillenmiştir. Özellikle Fransa'da soylular kendi toprakları yerine saray çevresinde yaşamaya başlayınca zamanla topraklar köylülerin tekeline geçmiştir. 1789'a gelindiğinde Fransa topraklarının %40'ı artık köylülerin eline geçmiş durumdadır. Tarımdaki bu gelişmeler toplumsal yaşamı da kökten değiştirmiş, özellikle Avrupa'daki kırsal kesimde sistemin değişmesine etkili olmuştur. Sanayi devriminin tarıma etkilerini 15 maddede özetleyebiliriz. Sadece kendi ihtiyaçlarına yönelik üretimde bulunan tarım işletmeleri piyasaya yönelik üretime geçmişlerdir. Tarımsal üretimin miktarı artmıştır. Kapitalist tarım işletmelerine doğru yönelme olmuş, işletmelerde başarı parayla ölçülür olmuş, ulaşım olanaklarındaki artışla dünyadaki ekonomik bütünlük genişlemiştir. Tarım sınırları genişlemiş ve bir meslek karakterini almış, iş bölümü, ihtisaslaşma gelişmiş, yoğunluk ve verim artmıştır. İktisadi politikada ticaretin gelişmesi yanında tarım politikası da ele alınmaya başlanmıştır. Tarım ülkeleri arasında rekabet ortaya çıkmış, bunu önlemek için tarımı rekabetten koruyucu önlemler alınmıştır. Tarım istatistikleri önem kazanmıştır. Tarım işçileri de çalışma hayatıyla ilgili konularda ele alınmaya başlamıştır. Ulaşım faaliyetlerinin gelişmesi sayesinde dünya tarım ekonomisi sürekli ilerlemiş, tarımsal girdi ve ürünlerin uzak mesafelere nakli mümkün olmuş, geçici işçi bulma probleminde rahatlama sağlanmıştır. Dünya pazarlarına hakim olan tarım ürünlerine sürekli yenileri eklenmiş, ürünlerin önemlerinde değişiklikler olmuştur. Doğanın gücünden daha fazla yararlanabilmek için tarımla ilgili konular bilimsel seviyede ele alınmaya başlanmış ve çeşitli okullar açılmıştır. Yeni işletme şekilleri ortaya çıkmıştır. Bitki ve hayvan ıslahı konusunda başarı sağlanmıştır. Tarımda mesleki bilgi ve işletmecilik bilgisinin önemi artmıştır. Tarım alanlarında çeşitli birlikler ve uluslararası birleşmeler ortaya çıkmış, uluslararası uzman değişimi başlamıştır. Üçüncü evre. Tarımın tarihsel gelişimindeki üçüncü evreyi, teknolojideki gelişmelerin tarıma yansıması yönetmektedir. Bu evrede hassas tarım uygulamaları Tarım 4.0 ve Tarım 5.0 kapsamında uydudan yararlanma, sensörlerin kullanımı, robotik uygulamalar, yapay zeka algoritmaları, nesnelerin interneti gibi yaklaşımlar tarımın her evresi için ön plana çıkmıştır.
Buraya kadar yapılan açıklamalardan da anlaşılacağı üzere, insanlığın kaderini etkileyen büyük olaylar, örneğin Haçlı Seferleri, Kavimler Göçü, Ümit Burnu'nun keşfi, Sanayi Devrimi, Fransız İhtilali, Birinci ve İkinci Dünya Savaşları tarımı da büyük ölçüde etkilemiştir. Tarım alanında eski çağlardan günümüze kadar önemli seviyede gelişmeler olmuştur. Bunun olumlu yanları olduğu kadar olumsuz yanları da vardır. Önümüzdeki haftanın dersine kadar değerli arkadaşlar, tarım alanındaki gelişmelerin olumlu ve olumsuz yanları üzerine düşünmenizi istiyorum. Gelecek haftaki dersin ilk 10 dakikasında bu konuyla ilgili yapacağınız sınıf içi tartışmada sözlü katkılarınızı bekliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.